Mustafa Balbay, Cumhuriyet Gazetesi. Korku, öfke, umut. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e yönelik saldırı sonrası yeni bir siyasi iklim şekillendirme girişimi hızlı ilerliyor. İktidarda uzun süredir devam eden iki özlem yeniden uç verdi. bir. Ekrem İmamoğlu ile Özgür Özel'in arasını açma. iki. Özgür Özel'i yeniden otuz bir Mart iki bin yirmi beş yerel seçimleri sonrasındaki havaya sokma. İktidar medyasına göre C H P lideri saldırıdan sonra tam bir devlet adamı tavrıyla hareket etti. Çok sağduyulu demeçler verdi. Öve öve bitiremediler. Bu değerlendirmeyi yapanlar hemen arkasından şöyle devam ettiler. İmamoğlu her zamanki gibi kutuplaştırıcı. Bu saldırıdan bile siyaset üretmeye girişti. Özel bu tür arayışlara prim vermeyeceğini açıkça ortaya koydu ama iktidarın bu yönde siyaset üretme şansını zorlayacağı görülüyor. Özel üstüne basa basa saldırıdaki hedefi açıkladı. Bize vazgeç diyorlar, asla. Mücadeleye devam edeceğiz. dört Mayıs'ta başlayan C H P'nin yükselişini durdurmaya yönelik yeni siyaset mühendisliğinin harcı ne olacak? Sorunun yanıtına girmeden önce seçmenin sandığa gitmesinde etken olan üç ana duygunun altını çizelim. Korku, öfke, umut. Soru şöyle de formüle edilebilir. İktidar bu üç duygudan hangisine sarılarak seçmenden oy isteyecek? Umut üretme gücü kalmadı. Erdoğan'ın son konuşmasından hiçbiri bu yönde bir ışık yakmıyor. Geçmiş yıllardaki kırılma anlarında verdiği sözleri tutamadığı gibi her şey daha geriye gitti. Enflasyon tek haneye inecek dedi. Her haneye indi. İş insanları bile mutsuz. Enflasyonu indirmek bir yana, enflasyonun enflasyonu var. Yılın dördüncü ayında yıllık hedef on kez değişti. Faizi düşüreceğiz dedi. Faizin düşmediği yer yok. Her kesim yakınıyor. Faizin de enflasyonu var. Avrupa'ya vizesiz gideceğiz vaadine ne demeli? Değil vizesiz gidiş, vize almak üzere büyükelçiliğe gidiş randevusu bile vermiyorlar. Öfke baldan tatlıdır. Öfkeyi büyütüp oy almak daha da tatlıdır. Ancak öfke malzemesi de kalmadı. C H P zihniyeti ülkeyi bölecek deseler olmayacak. C H P kalkınmanın önünde engel deseler kendileri varken başka engele gerek yok. C H P terör sevici demenin de zemini kalmadı. Son saldırganın Özgür Özel Türkiye'yi dışarıya şikayet ediyor, çok kızdım vurdum ifadesi de kimler nelerden medet umacak kadar küçülmüş sorusunu sorduruyor. Elde var korku. Çok etkili, öyle böyle değil. Millete aman eldekinden de olmayın, azıcık aşım, dertsiz başım dedirttin mi tamam. Ben gidersem felaket olur, yardımlar kesilir, maaşlar ödenmez gibi söylemler de artık tutmuyor. Milletin karnı aç ama bu sözlere tok.
Beka korkusunu işleme zeminleri de öfke kısmında aktardığımız gibi ortadan kalktı. İşte bütün bu gerçeklerin ışığında iktidar çıkış arıyor. Karanlık yollar çıkış olabilir mi? Olmasa da en azından bizden başka seçenek yok sözünü halka söyletmenin yollarını arıyorlar. Ankara'daki iktidar bürokrasisinin iki ana duygusunu bütün bunların altına koyalım. Kendilerine şu soruyu soruyorlar. İktidar değişecekse devleti niye ele geçirdik? Üzerine kitap yazılacak bir soru. Bu sorunun getirdiği tedirginlikle şöyle bir çıkış yolu akıllarına geliyor. Altımızdaki devlet bürokrasisinin kesinlikle bizim gidebileceğimiz duygusuna kapılmaması gerekir. Etrafınıza öyle bir yapı ördünüz mü ya da etrafınızı böyle bir yapı sardı mı, gitmek isteseniz bile